Bir program yapma e, niyetim oldu. E, ne yapalım bugün? Bütünün faydasına aksın gelsin. Buradaki söylediğimiz şeyler e, ne yapsın? Bütünün faydasına olacak şekilde tam da bu varlık alemini var eden o ana kaynağın istediği şekilde ne yapsın? Tecelli etsin. E, geçenlerde hoş geldiniz canlar. Şimdiden hoş geldiniz diyelim. E, geçenlerde bir canımız bir mesaj atmış. Özellikle bu e, vanilya ekstrakt diye söylediğimiz, özellikle Almanya'da yaşayan canların daha sıkıntıda olduğu bir durum. Şu anda ben Almanya'da e, yaşıyorum. Buradaki canlar tabii e, farklı bir e, ne diyelim karışık bir e, inanç topluluğu içerisinde olduğu için ve azınlık halde oldukları için buradaki marketlerde satılan ürünler konusunda ne yapıyorlar? Bir tedirginlikleri var. E, ama mesela e, geçenlerde vanilya ekstrakttan bahsetmiştik. Ondan da kısaca hemen bahsedeyim. Vanilya ekstrakt dediğimiz şey normalde vanilya çok pahalı olan bir, yüksek fiyatı olan bir ürün. E, ama e, yeni üretim tekniğiyle o vanilyadan daha fazla ürün sökülebilmesi ve fiyatların daha makul seviyelerine ucuzlamasına e, vesile olarak daha uygun fiyatlarda ürünler e, bütün canlara kolaylıkla olacak bir duruma getirilmiş durumda. Peki bu nasıl yapılıyor? Vanilya ekstrakta o vanilyanın içerisindeki o öz, o madde sökülürken alkolle söküm yapılıyor. Sonra bu alkol ayrıştırılıyor. Yani o öz olan o maddeden, vanilyanın o özünden ayrıştırılıyor. Normalde böyle bir teknik kullanmazken çok az bir vanilya oradan sökebildiğin halde o vanilya maddesinden, o ne diyelim bitkisinden, ama bu teknikle çok fazla oradan söküm işlemi, o öz çekilebildiği için ama yüzde yüz o alkolle daha sonra ayrıştırıldığı için esas vanilya ekstrakt diye üretilen o metotla da son durumda o vanilya normal normal koşulda üretilen vanilyayla eşdeğer, içerisinde bir alkol kalıntısı olmayan bir sistem. Ama canlar kulağa bir şekilde alkol duyduğunda burada ne yapıyorlar? Büyük bir tedirginlik oluşturuyorlar. Halbuki zeytinyağında da aynı durum var. Tamam, orada alkol kullanmıyor ama asit kullanıyor.
Zeytinyağı o sıkımlar yapıldıktan sonra soğuk sıkımdı, işte diğer o üniteler, o alınabilecek zeytinyağı o zeytin bitkisinden sökülüp de alındıktan sonra orada kalan bir kısım var. O çekirdekte artık o odun haline gelmiş çekirdekler ve kabukta asitle bu sefer o sökülüyor. Onda Riviera yağ dediğimiz yağ yapılıyor. Riviera yağ orada en son kalan kısım söküldüğü için daha uygun veriyorlar. Ha tercih eder miyim? Ben tercih etmem. Fiyatları çok birbirine yakın. E, Riviera suyunun suyunun suyu. Orada da mesela şimdi orada bir de asit var. O mesela bedene girecek olsa darmadağın nedir? Son e, raddede o a, nedir? Asitle zeytinyağı birbirinden ayrıştırılıyor. Ve o asit tekrardan o söküm için, iş için kullanılıyor ama zeytinyağının içerisinde o sökücü güçlü asit bulunmuyor. Yani bu üretim teknikleri farklı farklı üretim teknikleri yapılıyor. Yani bu vanilya ekstrakt alkolle sökülüyor diye burada şey diyemezsiniz, yani o alkol bulaştı buna. Bu bizim için uygun değil. Bir Müslüman bir ne diyelim toplum için. Biz bunlardan uzak duralım. Üzerinde vanilya ekstrakt yazıyorsa bundan şeytan görmüş gibi kaçalım. Olay bu değil. Zaten şöyle bir şey var. Bir yanlış anlaşılan şey var bu alkol konusunda. Bizim karaciğerimizde zaten alkol sürekli üretiliyor. Siz isterseniz meyve yiyin ki meyve fruktozdur. Meyve mesela İbn Sina, Avicenna çok uzun yıllar, yedi yüz sekiz yüz yıl Avrupa'da tıpla ilgili onun bilgisine başvurulan İbn Sina diyor ki bir tane işte yumruğunuz kadar bir meyve yediniz. O meyvenin zehiri diyor bakın. O fruktoza zehir diyor. Zehirini atabilmeniz için bugünkü değere çevirsen orada başka bir ölçü birimi vermiş ama bugüne çevirsen beş kilometre yürümen veya koşman gerekiyor diyor. O bir tane yemiş olduğun e, nedir? E, meyveyi e, vücudun halletmesi için. O yüzden meyve erken vakit, öğleden önce en geç öğlen e, civarında yenilmesi lazım. Daha sonra meyve yenilmez. Akşam meyve yenilmez. Peki meyve yerseniz ne olur? Meyve, o fruktoz sizin karaciğerinizde niye çevrilir?
Karaciğerde alkole çevrilir. Siz isterseniz alkol için alkol alın. İsterseniz meyve yiyin. Vücutta o alkole dönüştürür. Sizin vücudunuzda alkol yok diye bir şey yok zaten. Siz alkol, vücudunuzda alkol oluşuyor zaten. Yani buradaki alkolün sınırlandırılması şu, şuurunuz kapanacak kadar, şuurunuz yani ne dediğinizi söylemeyecek kadar duruma gelmemeniz, onun için alkolü kullanmamanızı size sağlık veriyor. Yoksa vücudunuzda zaten alkol yediğiniz şeylerle alkol oluşuyor. Mesela Kemal Atatürk değil mi? Mustafa Kemal Atatürk. O sirozdan öldü, alkol kullandı, ondan öldü diye ne yapıyorlar? Size bu modeli anlatıyorlar. Ama Mehmet Akif de sirozdan öldü. Yani o alkol mü işte? Mehmet Akif'in de ölüm sebebi siroz. Yani bu hep birbirine karıştırılmış. Siz ağzınızdan çıkanın ne olduğunu anlamayacak kadar diyor sarhoşsanız namaza diyor yaklaşma. O sarhoş olmamanız esas önemli olan. Yoksa vanilya ekstraktın içerisindeki bir ekstra zaten kalmıyor da ayrıştırılıyor da. Hadi etiket oku. Her ürünün üzerine etikete bakmaya çalışıyorlar. O kadar saçma bir şey ki. Vanilya ekstrakt normal vanilyadan o ayrıştırıldığı için alkol yönünden hiçbir artı kalan hiçbir şeysi yok. Ya eser miktarda kalsa ne olacak? O ayrı bir şey de. Öyle de değil yani. Ama bizim şu anda insanlar takvayı yanlış anlıyor. Takva demek senin buradaki geliş amacına uygun hareket etmek demek. Takva. Enteresan. Takvasına uygun hareket eden. Burada o on iki yol deneyiminden hangi deneyim, hangi deneyim konusuyla buraya geldi? Hangi karakter yüklendi? Ve hayat iki yarı bir oyun. İlk yarıda o ne yapması lazım, ne yapmaması gerekir? İkinci yarıda ne yapması lazım, ne yapmaması lazım? Bu takvadır. Takvasına uygun hareket eden, şükredenlerden olur. Şükredenlerden, teşekkür edenlerden olur. O şükür sahibidir. Enteresan. Ee, bizim bir kere bunu bu açıklamayı yaptıktan sonra Can şey yazmış, bir mesaj yazmış. O açıklamanızdan sonra ben çok rahatladım. Etiket okumaktan, Avrupa'da yaşayan bir Can demek ki, etiket okumaktan artık yıldım.
E, bu konuyu biraz daha genişletemez misiniz diye bir iki tane orada konu daha sormuş. Özellikle mesela Almanya'da, Avrupa'da da e, marketten, Türk marketinin haricinde diğer marketlerden et alabilirmiyiz diye sormuş. Bugün bunu paylaşmak için bir araya geldik. Bununla ilgili ne yapalım? Biraz konuşalım. Şimdi e, bin dört yüz yıl önce bu gelen İslam inancında, tabii ondan daha öncesinden de Yahudi inancında e, ne yapılmış? Tevrat'ta o koşer dedikleri gıda standartları oluşturulmuş. İslam'da da Yahudilikte de ikisinde de boğazlayarak, yani bir kurban kesimi veya hayvan et içinde olsa o önerilmiş. Peki bu öneri o günkü çağda uygun mu? Uygun. Bu çağa uygun mu? Uygun. Çünkü şöyle bir durum var. O hayvan mezbahanede, o özellikle şu anda modern mezbahaneler var. Oralarda hayvan kesimi yapılırken bu boğazdan e, hayvanın boğazlanması, kesilmesi, o kanın, vücuttaki kanın dışarıya çok daha fazla e, güvenilir bir şekilde akmasına sebep olduğu için özellikle kan e, ne yapılmıştır? E, sağlıksız kan haram kılınmıştır ve sağlıksız görülmüştür. Bakın ta o zamanki tespitler çok doğru. Çünkü kan çok hızlı bakterinin e, arttığı bir alan olduğu için ne kadar kurbanda veya o et için kesilen hayvanda o kan daha sağlıklı dışarıya atılabiliyorsa, yani et daha kansızsa onun et kalitesi çok yüksek oluyor ve onun saklama koşulları biraz daha ne yapıyor? Toleransı daha fazla oluyor. Eğer kan içerisinde kalırsa onun daha soğuk zincir, daha korunmuş bir ortam gerektiğini şu anda net olarak biliyoruz. Bilimsel olarak da şu anda bunun farkındayız. Yani asıl olan modern bilim bu, e, Avrupa'nın da bildiği modern bu kesimhanelerdeki bu sağlanması gereken kriterler, standartlar bu e, kanın olabildiğince o e, hayvandan uzaklaştırılması, atılması ile ilgili bir ne var? Bilimsel bir veri var. Bu veriyi ihmal edemezsiniz. Bunu yapmanız lazım. Bir. İkincisi de o e, kesimden sonraki o etin e, ne yapılması lazım? O soğuk zinciri iyi sağlayarak bu ikisi beraber yürütülmesi lazım.
Şimdi eski zamanlarda özellikle bu e, Arap Yarımadası'nda çok sıcak olan bir yerde bu çok daha hassas bir durum oluşturuluyor. O kanın çünkü çok iyi boşaltılması lazım ki o bozulma engellensin. Sağlıklı bir ne oluşturulsun? Et kalitesi ve hijyen oluşturulsun. Ama mesela Avrupa zaten normalde soğuk da bir yer. E zaten şu andaki modern bu kesimhanelerinde o kesimden sonra soğuk zincir çok iyi korunduğu için bu önemli. Bir kere Avrupa'da sağlık standartları çok yüksek. Bu çok önemli yani. Burada sağlık standartları denetimi var. Ben mesela burada çiftlikten süt alıyorum veya mezbahanelerde de gördüğüm yerler oldu. Yani bizim Türkiye'deki hiçbir yerde gösterilmeyen bir hijyen kontrolü var. Buradaki insanların başına bir tane polis dikmene gerek yok. Bir şey burada kuralsa başına hiçbir denetleyici bir şey koymadığın halde buradaki Avrupa'daki insanların, o işi uygulayan insanların o standartlara uyduğunu sürekli ben şahitlik ettim yani, görüyorum. Ya bu bir kural varsa, bir denetleme olmasa bile o onu uyguluyor. Mesela süt aldığım çiftliklere gittiğimdeki oradaki kurulu sistem ve onların hassasiyetle uyduklarını ben görüyorum. Hiçbir Türkiye'deki ben süt satış yerlerinde veya o sütün ilk sağım yerinde öyle bir şey görmedim mesela. Burada zaten bu buna dikkat edilen bir şey. Peki Avrupa'da nasıl bir şey var ki çelişki oluşturuluyor? Avrupa'da hayvan e, hakları da gözetilerek hem onun e, hayvan konforu hem de insan ihtiyacı ikisi bir araba, arada tutuluyor. İkisi de beraber gözetiliyor. Peki burada bu da İslamiyet'te, inanç sistemlerinde bu gözetilmiyor mu? Orada da gözetiliyor. Yani hayvanlara eziyet edilmemesi, hem hayvanların hakların korunması, onların konforlarına önem verilmesi, hem de bunun yanında insanların ihtiyaçlarının giderilmesi. Bu İslam inancında da bu hassasiyet gösterilmiş bir şey. Yani hayvanlara eziyet edilmemesi, hayvanların haklarının korunması. Eğer onların eziyet edilmeden daha kolaylaştırılmış bir şey varsa hayvanların bu süreçte onun da tercih edilmesi zaten hep önerilmiş yani. İsterseniz Hazreti Muhammed'in önerdiği şeylere bakın. İsterseniz Kur'an-ı Kerim'e bakın. Bu hayvanlara eziyet edilmemesi, onların haklarının korunması ne yapılmış? Önemsenmiş.
Şimdi daha önceden hijyen olmayan ortamlarda kesimler yapılması, havanın sıcak olması, orada kanın çok daha iyi boşaltılması için bir kere olmazsa olmaz bir durum. Mesela bizim Türkiye'deki o kurban zamanındaki hayvan kesilen yerler, oradaki temiz olmayan ortamlar, yani o pazarlarda kesimler ben görüyordum. Gerçekten enteresan. Yani her şey birbirine bulaşıyor. Hijyen bir ortam yok, sıcak bir ortam. Şimdi buralarla mezbahaneleri kıyaslamak, özellikle Avrupa'daki mezbahaneleri kıyasladığınızda bir kere hijyen konusunda ve o soğuk zincir konusuna çok dikkat ettikleri bir yer. Bu bir. Elde var bir. İkincisi hayvanın bu süreçte et için hayvan orada boğazlanıyor veya kesiliyor. Orada ne yapacak? O hayvanın da acı çekmemesi. Burada birinci korunması gereken kural olarak düşünmüş. O yüzden de ne uyguluyorlar? Ya elektrikle şoklama ya da bir çivi, uzun bir çivi, ucunda özel ne var? Bir madde var. O hayvanın alın kısmından ne yapılıyor? Ee, bir tabancayla sıkılarak bir anlık o hayvanın şuurunun kapanması. Elektrikli e, şoklamaya da yine hayvanın şuurunun kapanması. Oradaki o kesim esnasında hayvanın o acıyı hissetmemesi ne yapılıyor? Sağlanıyor. Ama bunun çok hassas yapılması lazım. Çünkü siz isterseniz çivi yöntemiyle yapın. O hayvan çiviyle siz vurdunuz, şuuru kapandı. O üç dört dakika sonra, dört dakikadan sonra diyelim. dört dakikadan sonra o hayvan bu sefer çok daha büyük, orada her tarafı darmadağın edecek şekilde büyük bir tekrardan e, ayıkma, uyanış oluyor. O yüzden isterseniz şoklamayla yapın, ister onu da o şekilde yapın. O hayvanın üç dört e, dakika içerisinde, dört dakika diyelim hadi. dört dakika içerisinde ne yapılması lazım? E, boğazlanması lazım ki kesilmesi lazım. Zaten buna dikkat etmek zorunda yani. Yoksa hayvan tekrardan ne yapıyor orada? E, şuur yerine geliyor. Daha büyük o ortamı darmadağın edecek bir e, çırpınış oluşturuyor. O olmaması için zaten şuna dikkat ediyorlar. Yani o birkaç dakika içerisinde o kesim hayvanın da şuuru kapandığı için, acı hissetmediği için hayvanın da hakkı korunarak e, o süre içerisinde kesim tamamlanıyor. Yani bu bir kere hayvanın ölmesiyle ilgili bir süreç oluşturmuyor.
Bu çok nadir, belki çok e, olmayacak bir durumda işte hayvanın kalbi duracak falan. Çok nadir olan bir durum veya oradaki üç dört dakika geciktirilip de tekrardan hayvanın e, şuurunun yerine getirilmesi çok nadir olan bir şey. Bu, buna ne yapılıyor? Dikkat ediliyor. Avrupa'da zaten bu tür kesimin dışında bir kesim izin vermiyor. Şoklandıktan sonra, hayvan bayıldıktan sonra bu işlem ancak gerçekleştirilmesine burada izin veriliyor. Çok enteresan. Daha önceleri bizim dini inançlarımızdan dolayı biz bunu böyle değil de bizim bildiğimiz boğazlayarak şoklama yapmadan kesim yapacağımız diye başvuru yapılan o koşer Yahudilere izin verilmiş burada. Almanya'da e, Müslümanlar için de mesela sonrasından o hak verilmiş. Ama daha öncesinde Diyanet İşleri Başkanlığı'na Alman hükümeti veya Alman devleti sorduğunda o eski zamanlarda e, bizim için fark etmez, o şekilde de olabilir diye beyan geldiği için e, ilk zamanlarda bu, bu durum olmuş. Ama bazı Avrupa ülkelerinde hiç izin vermiyorlar. Yani o ne yapıyor? Şoklama olması gerekiyor. Bir de karbondioksitle şoklama olayı var ama büyükbaş hayvan için, koyun ve büyükbaş hayvan için bu geçerli değil. Onlar genelde kümes hayvanlar için yapılan bir uygulama. Yani burada Avrupa'da insan ihtiyaçları giderilirken aynı zamanda hayvanların hakkı da korunuyor. Eğer o hayvan en az acıyı ve oradaki sıkıntıyı çekecek şekilde bir durum varsa bunu ben eminim ki e, yani o peygamberin devrinde de öyle bir imkan olsa onu önerirdi yani. Peki e, ikisi arasında kanın vücuttan atılması, e, boşaltılması eşit derecede oluyor mudur? Belki buradaki o şoklamayla ilgili durumda e, o normal klasik kesimden daha az boşalıyor olabilir ama e, bu yani bu sağlığı tehdit edecek. Zaten İslam inancının o günkü yapabileceği en uygun yöntemi sana söylemiş. Yani böyle gelişmiş hijyeni ortamında hayvan acı çekmeyecek böyle bir imkan olsa onu öner, onu da önerirdi yani. Ve şu andaki tek problem burada ne? Hayvanın ölüm olayı gerçekleşmeden esas ne yapılması? E, boğazlanması, o kanın dışarıya boşaltılması, hijyen, yani o kan ne kadar dışarıya boşaltılabilirse et kalitesi de yüksek oluyor. O yüzden Avrupa'da zaten et kalitesi de önemsendiği için zaten onlar bu optimum e, nedir dengeyi sağlıyorlar. Yani olabildiğince zaten yeteri kadar o kan da boşalıyor. Çünkü kan eğer kalırsa Çok hızlı bir o mikrobiyata, e, bakteri üremesine sebep verdiği için bozulmaya sebep oluşturuyor. Ama zaten burada ona da dikkat ediyorlar yani. O yüzden bu artık e, Türk marketi üzerinden imtiyaz haline gelmiş. Yani oradan almazsan olmaz gibi. Halbuki ikisi de mesela ben ilk buraya geldiğimde Kassel'de, Almanya'nın Kassel bölgesinde kalıyordum. Orada bu e, nedir? E, Avrupa'nın e, içinde değil de Makedonya'da, işte Sırbistan'da o bölgelerde e, kesim aleti kestirip e, buraya getirip de buradaki e, dağıtım yapan bir tanıdığım da olmuştu. Aynı yerden aldıklarını söylemişti. Yani aynı mezbaneden aldıkları, buraya gelen kesimde çok farklı olmadığını o zaman da ne yapmıştı? E, söylemişti. Yani bu şu durumda bir et, yani İslami usulle e, şokla da kesildiğinde e, ne yapıyor? Fark etmiyor. Sadece ölmemesi gerekiyor. Yani hayvan ölmeden e, ne yapılması lazım? Bu işin bitirilmesi gerekiyor, kesim işinin. E zaten burada o şoklamadan sonra siz o arada daha tekrardan o ayıkmadan, canlanmadan önce, e, canlanmadan deyince ölmüş değil yani. Tekrardan o şuuru kaybolmuş, şuuru yerine getirip de orada çırpınmadan önce zaten o hususa dikkat ederek ne yapıyorlar? Burada kesim yapıyorlar. Yani ben burada Almanya'da Türk marketinden de et aldığım oluyor. Normal e, buradaki bildiğimiz e, standart işte Aldi'dir, Rewe'ydi, e, ne bileyim Lidl'dı. Oradan da ne yapıyor? E, tabii aldığınız ne? Helal et. Yani e, orada mesela normal sığır eti veya koyun eti, bunda bir fark olmadan ne yapabiliyoruz? Ben kendim bu şekilde yapıyorum. Ama e, şeyde öz, ne yapıyorlar? Burada cevaz da verdikleri, ben birkaç tane de video da izledim. Önemli olan onun leş haline. Çünkü ölü, ölü ölürse leş haline geldiği için o leş haline gelmeden, ölmeden bu iş yapılması gerekiyor. Zaten etin kalitesi içinde, et kalitesi için de o e, kanın daha iyi bir şekilde boşaltılması gerektiği burada bilinen bir şey. Onu da zaten sağlayacak bir e, ne yapıyorlar? Uygulama yapıyorlar. Yani bu e, hassasiyet zaten şöyle de bir durum var. Yani e, Kur'an-ı Kerim'de başkasının adı anılarak kesilen hayvan diyor yeme. Yani mesela şu ilahımın adına ben kesiyorum diye kesiyorsa, yoksa o et için e, bir hayvan e, kesiliyorsa Ona illa Allah'ın ismini anarak kesmeyle ilgili bir zorunluluk yok. Önemli olan onun dışında başka bir ilaha bir kurban edilerek kesilen şey varsa ondan yemeyin diye de zaten öneriyor. Yani bunu özellikle talep eden e, Can dedi ki siz nasıl yapıyorsunuz? Ben de kendi yaptığımı söylüyorum. Zaten o ölüm olmadan şoklamayla kesiminde uygun olduğunu, e, bunun bir mahsuru olmadığını e, nedir? Birçok yerde de dinledim. Yani bu e, bu konuda daha fazla e, tartışan, konuşan insanların da e, bu konudaki e, yorumlarına da baktım. Onların hassasiyeti hayvanın ölü haline gelmemesi, e, buna dikkat edilmesi. Zaten buradaki uygulamada et kalitesinin de korunabilmesi için sistemi buna uygun ne yapmışlar? Dizayn etmişler. Modern mezbahaneleri de zaten burada yapılıyor. Hijyen konusunda çok dikkat ediliyor. Soğuk zincire çok çok dikkat ediyorlar. Yani bakın burada Avrupa'da yaşamazsanız bu dediğimi anlamazsınız yani. Ya bu mış gibi yapmıyorlar buradaki insanlar. Buradaki insanlar bir kural koyduysa zaten onun eğitimini almış. Öyle herkes bu işi yapmıyor yani. Burada hangi meslek yapılıyorsa o yapılsın, ilk önce onun eğitimi veriliyor. Onun o belgesi olmadan, o eğitimi almadan, ama gerçek bir eğitim yani. Mış gibi değil yani, Türkiye gibi değil. Ve ona uygun orada titizlikle o eğitim alan da orada taviz vermeden birebir bunu uyguluyor yani canlar. Ee, o yüzden ben kendi uygulamamdan bahsettim. Ee, bu konuda e, canlar kendileri de ne yapabilir? Kendi kararını kendi verebilir. İnşallah faydalı olmuştur diye e, düşünüyorum. E, canlar e, durum böyle. Bugün bundan bahsetmek istemiştim. E, o canımızın başka soruları da var ama en azından birbirine karışmasın. E, bugünlük bu kadar, ne yapılsın? Hepimize şifa olsun. O e, hiçbir şeye eziyet edilmesini istemez. Bir canın da eziyet edilmesini istemez. Çünkü onları emanet olarak bize söylüyor. O emanete de biz ne yapmamız lazım? Onun da hakkını korumamız lazım. Ama insanın da ihtiyacının giderilmesi, ikisinin beraber optimum dengenin sağlanması, burada Avrupa'da bunu sağladıklarını ben görüyorum, şahit olduğum bir şey. Buna dikkat etmek. Ama nedir? O günkü şartlarda, o sıcak ortamda, o günkü tavsiye en iyisi. Yani o uygulanan en iyisi. Şu anda da bu teknolojiyle beraber, bu imkanlarla bu da e, uygulanabilecek en iyisi. E, bunu da ne yapmak, paylaşmak istedim. Tekrardan yeni bir yayında canlar görüşmek üzere. E, Hepinizi çok seviyorum. E, güzelliklerle zorlanmadan, kolaylaştırarak, İslam inancında oldum diye zorluk değil yani. Ama nedir? Kolaylık diye de bu sefer e, insan sağlığını bozucu e, veya hayvanların hakkını korumayacak bir durumu da tercih etmememiz lazım. O hep bize kolaylığı dilemiş. Yani bir inanç sisteminde oldum diye dezavantajlı durum oluşturmuyor. Yani buna da ne yapalım? Bu kolaylığı da kullanalım. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın canlar.